Sizlere bu videoda iki numaralı mizaç tipinin kanat etkisi, avantajlı olduğu meslekleri ve gelişme önerileri bağlamında bilgiler aktarmaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere iki numaralı mizaç tipinin bir ve üç olarak iki kanadı var. Tip bir kanadının tip ikiye disiplinli, ilkeli, prensipli olmak gibi olumlu etkileri varken daha yargılayıcı olmak, hani ben daha önce günah avcılığı videosunda da söylemiştim ya, olumsuz olarak da yargılayıcı ve öfkeli olmak gibi etkileri olabilir. Kanat üçün ise tip ikiye pratiklik, üretkenlik gibi olumlu etkileri olabilirken olumsuz etkisi bağlamında baktığımızda manipülatif davranma, aldatıcı, yanıltıcı hareketler şeklinde etkisi olabilir. Meslek seçimlerine gelince tip ikiler için avantajlı olduğu mesleklerden ziyade ilişkiler bağlamında içinde olmaktan memnun olduğu iş ortamları daha öncelikli olabilir. Yani meslek seçiminden bağımsız olarak çalışacağı kişilerle olan ilişkilerine daha önem verirler. Meseleye buradan baktığımızda çalışma şartları çoğu zaman ikinci plana düşebilir. Tabii ki ikili ilişkilerin yoğun olduğu işler, pazarlama sektörü gibi ya da halkla ilişkiler gibi bu sektörlerde tip ikiler avantajlıdır. Tip ikilerin gelişme önerilerine gelince öncelikle tip ikiler çoğu zaman kendini ihmal edecek kadar ihtiyaçlarını unuttuklarından kendilerini hatırlamaları gerekebilir. Unutmamak gerekir ki başkalarına yardımcı olabilmek için, daha iyi yardım edebilmek için önce kendi ihtiyaçlarımıza cevap vermemiz gerekebilir. Tip iki videomda da söylemiştim. Başkalarına değer verirler çünkü aynı zamanda da değer görmek isterler. O değeri göremedikleri zaman ise kibir ortaya çıkar. Güzel bir söz var ya, iyilik yapar gibi görünmeyin. İyilik yapın ve görünmeyin diye. Bu noktada karşılıksız iyilik yapmak tip ikileri rahatlatacaktır. Çoğu tip iki yardım yaparken, iyilik yaparken dürtüsü gereği bunu karşılıksız yapamayabiliyor. Bunu başkasına göstermek istiyor olabilir. Ama unutmayın ki iyilik yapmanın gerçek değeri karşılıksız yapıldığında anlaşılacaktır. Yine tip ikiler için videoda müdahaleci, talepkar olabilirler demiştik. Aşırı duygusallıkları ve alınganlıkları olabilir demiştik. Bu yöndeki eğilimlerin farkında olup bu konuda farkındalık kazanıp davranışlarını buna göre dengeleyebilirlerse hem kendileri için hem de etrafı için olumlu yönde bir değişiklik olacaktır. Empati güzel bir şeydir ama aşırısı zararlıdır. Burada en büyük zararı kendimiz görürüz ve son olarak söylemek istediğim gelişme önerisi de şu: farklı bakış açılarına da saygı duymayı öğrenmeliyiz. İnsanlar problemlerini ille bizim söylediğimiz gibi bizim baktığımız açıdan çözmek durumunda değillerdir. Varsa görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.